PixmaGames'ten herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle Survival Hardcore bölüm ikiyi çekiyorum. Ee, aslında farklı olarak düşünmüştük. Birinci part, ikinci part diye ama Fraps'ın azizliğine uğrayıp Fraps e, silmiş nedense veyahut da ben mi sildim bilmiyorum ama ilk parti vardı, diğerleri yoktu. Herhalde çekmemiş ama kasıyordu oyun, yani çektiğini biliyordum. Neyse, o part ikinci partta ne yaptım? İşte şöyle göstereyim size. İnelim aşağıya inanmayanlar için. Buraları kazdım zaten. Birinci bölümde vardı bunlar. Bunlar vardı. Buradan iniyoruz. Dönüyoruz. Gidiyoruz. Tekrar gidiyoruz. Burada bir maden ocağım vardı benim. Buradaki demirleri alayım. Şunları da alayım. Ee, burada bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi şu madende sorry. Ee, şu madende gezdim. Yeterli miktarda şey topladım. Hmm, demir topladım. Demirler de yukarıda pişiyorlar zaten. Fırından gördüğünüz üzere yukarıda pişiyorlardı. Yani artık yavaş yavaş bu bölümde tarıma geçmenin zamanı geldi. Tarım yapmanın zamanı geldi. Daha sonra tekrar bir madenciliğe başlamayı düşünüyorum. Öncelikle tarım yapmam gerekiyor. Tarım yaparsam ekmek yaparım. Ekmek yaparsam sürekli inek kesmeye gerek kalmaz. Hayvanlara da şey olur buradan. Bu arada arkadaşlar şu Birhan Osmanoğlu e, videolara girip gereksiz yere dislike yapıyor. E, o bizim Servet abiyle aramızda olan bir sorun. Birhan'ı ilgilendirmez. Ama Servet abiye de söylediği için Birhan e, şey çıkıyor, üstün çıkıyor. E, yani dislike atanları aldırmayın. İstedikleri kadar dislike atsın. Ben burada iki kişiye bile şey verebiliyorsam, e, yeterli bilgi verebiliyorsam, yani iki kişi diyorlar, bir, bir senin arkadaşın bir de sen diyorlar. Tamam, o ben bir arkadaşıma bile bilgi verebiliyorsam ne mutlu bana. Çok da şeyim değil sanki. Ve buradan şimdi demirlerimizi aldık. Kova yapalım birazcık. Şöyle. Kova, bucket. Yakınlarda su bulabilirsem güzel olacak. Koyun yok ki bu arada. Hı, inekleri görmüşken keselim. Yani yazık olur. Ben bu arada şimdi fark ettim. Değişik bir texture pack. Oo! Oo! Geber, geber, geber. Değişik. Farklı bir texture pack'le oynuyorum arkadaşlar. Yeni fark ettim. Kusura bakmayın.
Şu, şu, şu zombi etini yiyelim. Zehirlenmek istiyorum. Farklı bir texture pack'le oynuyorum. Texture pack'imi değiştireyim. Geri geleceğim. Evet, geldim. Modern mimari için e, Misas texture pack'ini kullanıyordum. Unutmuşum onu şey yapmayı. Özür dilerim buradan. E, şimdi kova aldık. Yani daha doğrusu kova yaptık. Kova yaptıktan sonra şu etleri bir pişirelim. bir, iki, üç, dört, beş tane koyarsak şu etler pişsin mi? Kova yaptıktan sonra sabah olmasını bekleyeceğiz. Sabah olunca e, veya sabah olmasını beklerken zombi falan avlayabiliriz. Böyle bir değişik bir şeyler yapabiliriz. Daha şunu yiyeyim ben de. Ne olur ne olmaz. O bir canda da olsun. Hops. Evet, sen de gel. Bunlar pişsin. Okey. Haydi bile pehlivan. Şuralarda koyalım. Nasıl olsa bol bol kömürümüz var. Evet. En azından evimin yolunu kaybetmem. Mu, mu, şak, şak. Hmm. Oh my. Burada var mı? Bunlar inek galiba değil mi? Evet, inekleri keselim. Et toplamış oluruz. Hmm, mantarlar var. Oo, mushroom. Güzel. Oho, su buldum. Hey, tarıma geçeceğiz. Dua edin arkadaşlar. Çok şanslıymışız. Evet, buradan şimdi kovamızla suyumuzu aldık. Evimize doğru ufacıktan bir yol alalım. Ben fazla da uzatmak istemiyorum bu bölümü. Tarımı yaparım, bitiririm. Evet. Gelmişken şuradan birkaç tane daha küçük keselim. Çit yapmak için çubuk lazım olacak. Çubuk için de doğal olarak odun lazım oluyor. Evet. Buradan koyuyoruz. Ops. Okey. Buradan full çubuk yapacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle şunu koyalım. elli tane.
Hı, tamam. elli dört tane var. Şimdi o zaman bir çapa yapalım. Şöyle yok. Evet. Şöyle bir çapa. Bunu buraya koyalım. Sonra gelelim buradan. Şu etlerimiz de pişsin. Bunları alalım. Bu on dört taneyi yarıya bölelim. yediyi buraya koyalım. Ne olur ne olmaz. yedi ölürsek. Gerçi ölürsek oyun bitiyor. Bunu yapmaktaki amaç neydi? Malca oldu gerçekten. Ee, çitleri koyalım. bir, iki, üç, dört. Fazla da uzun yapmayacağım. Ne gerek var? Kendime kadar yapıyorum zaten. Multiplayer oynamıyoruz yani. Şunu alalım. Evet. Şöyle. Buradan içeri gireriz diye düşündüm. Ee, daha sonra ekinlerimizin yetişmesi için karlı biyomda olduğumuz için meşalelere gerek var. Ee, meşaleler olmadan bir şey yapamayız. Ee, meşalelerimizin olması lazım gerçekten. Bir buraya koyarız. Bir buraya koyarız. Bir buraya koyarız. Gerçekten fazla sayıda meşale gerek var ama ben dört taneyle idare etmeye çalışacağım. Bir de buraya koyduk mu? Oo. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Buraya koyduk mu olur. Tamam. Şöyle yapıyorum. Oh. Buraya suyumuz geliyor. Buraları ekiyorum. Buradan suyumu koydum. Tamam. Şuraya da bir su koyalım. Şimdi e, o kadar su da yeter. Aslında yeter ya o kadar su. Birazcık şu minik otlardan keselim. Oho my god. Tamam, çık. Çık. Şu otlardan kestik bir tohum yapabiliyorsunuz. Ondan dolayı böyle gerekli oluyor bazen. Ufak ama çok tohum çıktı bir tane. Evet. Evet, buradan da çıktı. Evde de var galiba iki üç tane. Şuradan şöyle. Şöyle geldik mi? İki tane var burada. Sandıkta da olması lazım. Şöyle açalım şunları, uğraşamayacağım. Sandıkta, aa sandıkta hiç yok. Tamam, birazcık daha kasalım. iki, üç tane, dört tane olsa yeter ya. <clears throat> Fazla da şey yapmaya gerek yok. Orada bir sürü var.
Oo. Kılıcım da bitti herhalde. Şunları da öldürelim gelmişken. Faydamızda kalsın. Gel lan buraya eşek, gel lan buraya. Neyse ben bunları kazayım görüşürüz. Senin ben kalbini sevdim. Benden ayrılsan da öyle. Eşek gibi kaçıyorlar ya. Allah'ım kaç tane kestim? Bir taneden çıkmadı ya. Bir taneden çıkmadı ya. Bu arada e, bu haftaki ikinci konuğum Barış arkadaşım olacak. E, Barış arkadaşımla Survival serisi çekeceğiz. E, hardcore değil, bildiğiniz Survival serisi çekmeyi planlıyoruz Barış'la. E, kendisi tecrübeli. Yani biliyor bir şeyleri. Biz de e, şey yaptık. Allah lan şey nerede? Ev nerede? Oho, <laughs> ben böyle şansım. Kendisi başarılı. Ee, ben de başarılı bir arkadaşla bir e, multiplayer çekmenin bir sakıncası olmaz diye düşündüm. Hem zevkli olur. Her hafta bir konuk alırız. Deniz'le çektik. Ee, tabii oyun portalında kaldı. Deniz'le çekmiştik. La benim ha Deniz'le çektik. Bir de bu arkadaşla çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, buraya bir kapı yapmam lazım. Da kapı yapmadan önce birazcık wood toplamamız lazım. Ben daha demin bu ağacı kesmemiş miydim lan? Şurada bir yerde bir şey kestim herhalde. Neyse. Evet, bu kadar da yeter kapı için, fazla bile olur hatta. Onun için koyalım altı tane, hop. Şöyle alalım. Gelelim. Evet, böyle yanlardan geçilmiyor. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümde de e, tarıma geçmiş olduk. E, bir sonraki bölümde Diamond arayışı için madenlere ineceğiz. E, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.